Ah lan Leyla. Ah yaktın beni. O kınalı kızıl saçlarını bir daha öpebilsem.
Lan.
Ulan şeytan diyor git tut kolundan getir. İnadı inat. Ulan Leyla. Ah ulan Leyla. Bir kırabilsem şu inadını. Ulan Leyla. Ah ulan Leyla.
Şşş. Leyla deme, Leyla deme. Leyla deme, Leyla deme.
Lan manyak mısın? Karım lan Leyla benim.
Nereden karın oluyor lan Leyla senin? Leyla benim karım.
Hayda.
Yani olacak da buna sana ne ki kardeşim ya sana ne? Bak Leyla deme. Bir daha dersen çok kötü şeyler olacak haberin olsun ha. Bir daha Leyla deme. Şşş. Önüne dön. Önüne dön, önüne bak. Şş, bak son kez uyarıyorum. Bir daha Leyla dersen çok kötü şeyler olacak haberin olsun ha.
Leyla! Leyla! Ha Leyla.
Oh. Kardeşim. Oh. Ulan Leyla diyen sendin değil mi? Leyla! Leyla! Leyla!
Yardımcı olayım mı abi?
Ya yok yok kardeşim.
Seni eve bırakayım.
Ha yok yok sağ ol kardeşim. Ben hallederim. Şunu vereyim, çok sağ ol ya. Allah sağ ol.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Leyla!
Lan!
Lan!
Leyla!
Lan! Adem bu sefer vurdum seni vallahi ya. Nerede lan benim tüfeğim?
Lan! Şşt, bağırma! Allah kahretsin seni.
Ha Leyla bak geldi, gördün mü, gelmez diyordun. Ne oldu? Leyla!
Git buradan git.
Yok yok gitmem. Sen buraya gelmeden hiçbir yere gitmiyorum ben.
Allah'ım delirtecek. Ya sen manyak mısın? Git buradan.
Lan nerede benim tüfeğim ya? Lan nereye sakladınız onu ya?
Boşuna arama bulamazsın.
Sen annemleri oyala. Tamam.
Leyla!
Abi sen canına mı susadın?
Sen kimsin lan? Leyla!
La bak hala sığır gibi böğürüyor ya. Vallahi vuracağım onu ya. Nerede la benim tüfek?
Sen Halil amcayı tanımıyorsun galiba, bak bağırma diyorum.
Şş, sen karışma dur. Leyla!
Bağırmasana be, geldi işte. Buradayım, ne bağırıyorsun?
Aa, Leyla hoş geldin.
Dur be, yılış yılış.
Nerede lan? Nereye sakladın? Burası olmaz. İşte buldum tamam.
Ay Halil bırak şunu elinden, bir kaza çıkacak ya, bırak diyorum sana.
İşte bu. Sen karışma ya.
Allah'ım ya Halil. Ya gel buraya diyorum sana, gel buraya, nereye gidiyorsun?
Ne oldu, sen dayak mı yedin?
Ne dayak yiyeceğim ya? Sen onları görmedin tabii, konuşuyorsun böyle.
Ay seni Allah kahretsin.
Tamam kesin bu sefer bu Adem ya. La neredesin ya? Bana bak çulluk gibi vuracağım seni ya.
Ya Halil ya ne yapıyorsun ya? Gir içeri, rezil oluyoruz komşulara.
Lan bir ses ver. Hop.
Aa, Halil Baba!
Yok Halil
Aha vallahi ses de verdi.
Ay.
Aha geldi.
Ne yapıyorsun Halil amca ya?
Yine aldı eline tüfeği Allah'ın manyağı ya. Gir içeri, gir içeri. Allah'ım rezil olduk konu komşuya ya.
Çekilin.
Mustafa yardım et şunu götürelim hadi.
elli lira.
Lan elli lira ne?
Ee işine gelirse.
Allah seni de kahretmesin. Al, al, yürü, yürü götürelim şunu.
Ya otur Allah aşkına, içim şişti ya.
La oturacağım Meral oturmasına da bu gelen kimdi ya? Kesin Adem'di ben biliyorum ya.
Ee, şeyi konuşalım mı? Hani geçen sefer yarım kalmıştı. Türkiye'nin jeopolitik konumu. Ya ben hala inanamıyorum ya jeopolitik konumumuzun bu kadar iyi olmasına.
La bu ne diyor gene bağladı jeopolitiğe ya.
Ay, hakikaten sen de ne diyorsun? İki dakika jeopolitikten başka konu mu yok ya? Allah Allah.
Aa Adem!
Nerede lan?
Gerçekten.
Nerede ırk düşmanı geldi kapıya dayandı ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Şerefsiz.
Ne yapıyorsun ya?
Ne haber?
Allah beni. Yavaş Mustafa. Destek versene be oğlum. Yavaş. Yavaş yavaş. Bittim vallahi bittim. Mustafa git Seda ablanı çağır. Babamlara yalnız sakın bir şey çaktırma, tamam mı? Lan yine mi para? Tamam vereceğim ya. Tam vereceğim. Hadi koş git. Allah seni kahretmesin, bekle.
Al bu aşağıdaki, bu da şimdi. Hadi koş zıpla. Yazdım bunda haberin olsun ha. Eşek sıpası. Şş. Sarp. Kalk. Ne olur sızma burada lütfen.
Ha he ya.
Ay senin Leyla'na. Kalk kalk ayılman lazım kalk.
Hah.
Dur dur ben bakarım Halil amca sen dur ya. Ben bakarım.
Allah Allah. La kendi evimde kapıya bakamıyorum ya.
Seda abla, Leyla abla seni çağırıyor.
Ha.
Şşt, lan! Lan! Sen misin öyle beygir gibi bağırıp duran?
Yo. Evet ben bağırıyordum.
Sebep?
Hiç makara olsun diye.
La başlarım senin makarana kukarana geri.
Ay, ay Halil ya. Ya bırak, zıvanadan çıktı sen artık iyicene. Bıraksana bacak kadar çocukla uğraşmayı ya. Allah Allah.
Lan! Benim tüfeğim nerede ya?
Allah aşkına kalk diyorum ya toparlanman lazım. Kalk. Ne olur ayıl artık ya. Hadi ayıl. Hadi kendine gel hadi. Evet.
Çabuk Leyla'ya haber ver.
Hadi. Ayılıyoruz hop. Hadi. İyi iyi ayıldık ayıldık çok güzel ayıldık.
Hmm.
Oh. Kimsin?
Leyla abla, Mustafa ben aç kapıyı.
Geldim.
Kim o?
Sana çok kötü bir haberim var.
Ay ne kadar değişik bir haber. Başlarım şimdi ha.
Tamam ya tamam. Zaten bu geceyi kazandım. Babanlar geliyor. Hadi sana kolay gelsin.
Kalk. Kalk kalk kalk.
Kimmiş?
Ya bırak kim olduğunu babam geliyor.
Aa, hayır o geliyor.
Ay senin Halil babanın.
Hayır o. Nerede?
Kalk.